Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın yeni bölüm yani 49. bölüm ikinci fragman geldi arkadaşlar. Sunay'la Kaya evlendi arkadaşlar. Söylediğim gibi Seyran arkadaşlarının evine taşındı. Ferit tekrardan Seyran'ı kazanmaya çalışacak arkadaşlar. Yeni görüntüler geliyor arkadaşlar. Pelin Yalı'ya taşınacak arkadaşlar. Fragmanda da gördüğümüz gibi Halis Ferit'in Seyran'dan boşanmasını ve Pelin'in yeniden Yalı'ya dönmesini istiyor arkadaşlar. Nüket Pelin'in ailesiyle birlikte yeni planlar peşinde arkadaşlar. Şeyhmuz da yeni planlar peşinde. İşte gerçekler ortaya çıktıktan sonra arkadaşlar zaten Pelin Yalı'dan tekrar atılacak arkadaşlar. Kovulacak zaten. Ferit gerçekleri öğrenecek arkadaşlar. Seyran'ın kıymetini anlayacaklar zaten. Tekrar Yalı'ya dönecek ve muhteşem bölümler başlayacak arkadaşlar yılbaşına özel. Sizler de yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz.